Evet, sabahın köründe geldik buraya.
Kafein de aldığına göre bir zorlu bir konuya gireceğiz.
Evet, şimdi temel öğretilerde, ilk eğitimlerde motosiklet tehlikeli mi diye bir soruyoruz. İnsanlarla bunu karşılıklı bir tartışıyoruz beraber. O zaman size de soralım. Motosiklet tehlikeli mi arkadaşlar? Ne diyorsun hocam?
Bence tabii ki tehlikeli. Ama risk.
Bence de risk, tehlike barındırıyor. Evet.
Yani kesinlikle, yani evet.
Kabul edelim.
Şöyle tehlikeli. Her şeyi ne kadar güzel yaparsan yap. Yani şöyle şu açıdan tehlikeli. Diğer araçlardan farkı trafik üzerinde seyreden. Bir noktada temas Allah korusun kaçınılmaz olduğu zaman hasar büyük oluyor. Ben o yüzden tehlikeli diyorum. Fakat bunun altına işte güvenli sürüşlerini, eğitimini, kendini geliştirmeyi, diğerlerine saygılı olmayı ekleyip güzel, iyi bir motosiklet sürücüsü olursam bu tabii minimale iniyor. Ama bu hala şu gerçeği değiştirmiyor. Bir noktada en sonuna geldiğimiz zaman bir otomobil sürücüsünden daha şanssız ama artıları da var. İşte ufağız, küçüğüz, hacmen kaçabiliyoruz başkalarının kaçamadığı yerde gibi gibi gibi. O yüzden tehlikeli dedim. Aslında tehlikeli değil. Tehlikeli olan üzerindeki insanlar oluyor bana sorarsan.
Kesinlikle doğru. Yani sonuçta bu araçlar arkada kendi başına kimseye zarar vermiyor. Biz bunun üzerine oturuyoruz veya bir vatandaş oturuyor. Bunu kullanımına bağlı olarak ya başkasına ya kendine zarar verebiliyor. Evet, motosiklet tehlikeli mi? Yani eğitim alırsanız bu tehlike gider mi? Bunlar tartışılır konular. Herhangi bir kazaya karıştığımızda bir otomobil sürücüsüne göre 36 kat, yanlış hatırlamıyorsam, hasar alma ihtimalimiz daha yüksek.
Çok doğru.
Yani burada biz sürekli bir risk içerisindeyiz. Bunu da biraz aslında motosiklete başlangıç videoları olduğu için bunlar. Bunu kabul etmek gerekiyor arkadaşlar. Yani motosiklete bindiğiniz zaman böyle müthiş bir konfor sizi beklemeyecek. Müthiş bir güvenlik bariyerleri, donanımlar sizi beklemeyecek. Bu yüzden siz kendinize yatırım yapıp kendinizi geliştireceksiniz. Aslında bu işin özeti bu.
Evet, kendilerini geliştirdikleri zaman da, yani daha doğrusu hepimiz kendimizi geliştirdiğimiz zaman da kendi açımızdan oluşabilecek problem, kaza ve sıkıntıları minimize etmiş olabiliyoruz. <clears throat> Ama trafik dediğimiz o akan canlı varlığın içerisinde gene karşı tarafın yapacağı bütün problemlere ve hatalara açığız. O noktada artık şey devreye giriyor, o kadar paranoya durumu ki motosiklete ben bindiğimiz zaman görünmez olduğunuzu farz edin diyorum. Yani bırakın kendi adınıza düşünmeyi. Karşıdaki bir araç sürücüsüyle göz göze mi geldin? Yok kardeşim, o seni gördüğü veya yol vereceği anlamına gelmiyor. Yani görünmüyoruz biz. Ona göre hareket edersek belki daha da sağlam olabilir, güvenli.
Evet, aslında filmlerdeki süper kahramanların sahip olduğu o görünmezlik yeteneği bizde büyük bir dezavantaj.
Hiçbir zaman görünmüyoruz. Gündüz de görmüyorlar, akşam da görmüyorlar.
Görmüyorlar.
Görmemelerinin sebebi onların suçu mudur? Hayır, biz ufak bir aracız. Biz görünür olmak zorundayız. Veya insanlar neyi ararsa onu görer, onu görür. Bu beyin çünkü neye odaklanırsa ona kilitleniyor. Bir otomobil sürücüsü içeride çok konforlu bir alanda yolculuk ediyor. Kliması açık, müziği açık, yanında arkadaşıyla sohbet ediyor, bazen telefondan sohbet ediyor. Dolayısıyla gözden kaçıracaktır. Burada motosiklet sürücüsünün kahin olması lazım. Olabilecekleri öncesinden sezmesi gerekiyor ve benim bir tane videom var, orada bir oyundaymış gibi düşünün diyorum. Ya bir silah var, patlayacak ve o tetiği kimin çekeceğini bizim bulmamız lazım.
Bulmamız lazım. <clears throat> Aynen öyle. Yani o yüzden teknik olarak evet tehlikeli. Zaten %100 güvenli bir ulaşım aracı istiyorsanız motosikleti yani yürümeyi de bırakın, halının kenarından düşüp de kafayı, ama yüzdelere vurduğumuz zaman evet motosiklet daha tehlikeli.
Biraz daha tehlikeli kesinlikle. Yani bunu göz ardı etmemek lazım. Burada kendinizi geliştireceksiniz. Siz motosikletinize ne kadar hakim olursanız, onun dilinden ne kadar iyi anlarsanız veya trafikte ne kadar güvenli sürüş sistemini, bilincini kazandıysanız bu iş o kadar minimize edilmiş oluyor.
Kesinlikle öyle. Ve bazen kurallara uyalım dedik ya, bazen kurallar bile düşmanımız oluyor. Bazen güvenliğimiz için kuralları da yıkmak gerekiyor diyeceksiniz şimdi, hani linç edilmeyelim de yani hız limitlerinden falan bahsediyorum. O detaylara girmeyeceğim şimdi ama bazen gerçekten güvenlik için akan trafikten motosikletin bir diş daha hızlı gitmesi gerekiyor. Arkadan sağdan soldan taciz yememek, kamyonların yanında aynı süratte gitmemek için o dev tekerleklerin yanında. O yüzden bu işin bu boyutu da var diyorum ben. Başka aklıma bir şey gelmiyor.
Evet, o zaman şöyle diyelim. Kurallara uy ama koşulsuz bir güven besleme. Bazen esnetmemiz gerekebilir. O zaman yavaş yavaş başlangıç motosikletlerini de konuşalım ilerleyen bölümlerde.
Tamam.
Çünkü bu tehlikeli mi ve akış hızına ayak uydurma durumları tamamen başlangıç motosikletiyle de biraz alakalı.
Aynen. Bu dünyaya nasıl hangisiyle adım atarız gibilerinden filan değil mi?
Evet, evet. O zaman vedalaşıyoruz.
O zaman vedalaşıyor muyuz şimdi?
Aşağıda lütfen siz de yorumlarda bulunun. Tartışalım bunları.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere gençler.